Bugün sizlerle hepimizi bir şekilde etkileyen ve keyif veren bilgisayar oyunlarının tarihine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Peki, bilgisayar oyunları nasıl ortaya çıktı? İlk oyunlar nasıldı ve bugünkü devasa oyun endüstrisine nasıl ulaştık? Gelin, tüm bu soruları birlikte cevaplayalım. Bilgisayar oyunlarının ilk adımları, bilgisayar oyunlarının tarihi aslında bin dokuz yüz ellili yıllara kadar uzanıyor. Bu dönemde bilgisayarlar, bugünkü gibi herkesin evinde bulunan cihazlar değil, devasa makinelerdi. İlk bilgisayar oyunları, bilim insanlarının ve mühendislerin bu makineleri test etmek için geliştirdikleri programlardan doğdu. Örneğin bin dokuz yüz elli iki yılında bir İngiliz olan Alexander S. Douglas, O X O adlı bir oyun geliştirdi. Bu oyun, bugün bildiğimiz adıyla bir Xcos oyunuydu ve Cambridge Üniversitesi'nde bir tez projesi kapsamında yapılmıştı. Daha sonra bin dokuz yüz altmış iki yılında Steve Russell, Spacewar adlı oyunu geliştirdi. Bu oyun, tarihin ilk etkileşimli bilgisayar oyunlarından biri olarak kabul edilir. İki oyuncu, uzay gemilerini kontrol ederek birbirlerine saldırıyor ve bir yıldızın yerçekiminden kaçmaya çalışıyordu. Spacewar, ogunların eğlence amacıyla kullanılabileceğini gösteren ilk büyük adımdı. yirminci yüzyılın yetmişli yılları, Atari ve oyun dünyasının yükselişi. yirminci yüzyılın yetmişli yıllarına geldiğimizde, bilgisayar oyunlarının artık ticari bir boyut kazanmaya başladığını görüyoruz. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Atari kuruldu ve aynı yıl Nolan Bushnell tarafından tasarlanan Pong piyasaya sürüldü. Pong, bir masa tenisi simülasyonu olarak oldukça basitti. İki çubuk ve bir top. Ancak bu basitlik, oyunun inanılmaz popüler olmasını sağladı. Atari'nin başarısı oyun sektörünün büyümesine öncülük etti ve oyun salonları, arkade dönemi başladı. Bu yıllarda oyun konsolları da yavaş yavaş evlere girmeye başladı. Magnavox Odyssey, tarihin ilk oyun konsolu olarak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında piyasaya sürüldü. Ancak teknolojinin kısıtlı olması nedeniyle bu konsol oldukça basit oyunlar sunuyordu. bin dokuz yüz seksenler, Altın Çağ. bin dokuz yüz seksenler, bilgisayar oyunlarının altın çağı olarak bilinir. Bu dönemde Pac-Man bin dokuz yüz seksen, Donkey Kong bin dokuz yüz seksen bir ve Tetris bin dokuz yüz seksen dört gibi oyunlar piyasaya çıktı ve dünya çapında büyük bir fenomen haline geldi. Özellikle Pac-Man, kültürel bir ikon haline geldi ve oyun dünyasında yeni bir çağ başlattı. Bu dönemde ev bilgisayarları da yaygınlaşmaya başladı.
Commodore altmış dört, Z X Spectrum ve Atari sekiz yüz gibi cihazlar insanların evlerinde oyun oynayabilmesini sağladı. Oyun sektörü sadece oyun salonlarına bağlı olmaktan çıktı ve bireysel oyuncuların evlerine taşındı. Ayrıca bin dokuz yüz seksen beş yılında Nintendo Entertainment System, N E S, Japonya'dan başlayarak dünyayı kasıp kavurdu. Bu konsol, Super Mario Bros. Gibi efsanevi oyunlarla oyun tarihine damga vurdu. bin dokuz yüz doksanlı yıllar, bilgisayar oyunlarının grafiksel olarak büyük bir sıçrama yaptığı bir dönemdi. Üç boyutlu teknolojisi yaygınlaşmaya başladı ve oyunlar çok daha gerçekçi bir hal aldı. Doom bin dokuz yüz doksan üç ve Quake bin dokuz yüz altmış altı gibi oyunlar birinci şahıs nişancı türünün temel taşlarını oluşturdu. Bu dönemde internetin yaygınlaşmasıyla birlikte çok oyunculu oyunlar da popülerlik kazandı. Özellikle bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya sürülen StarCraft ve Counter-Strike gibi oyunlar, oyuncular arasında rekabetin artmasına öncülük etti. Aynı zamanda playstation, Sega Saturn ve Nintendo altmış dört gibi konsollar piyasaya sürüldü ve konsol savaşları başladı. iki binler. Büyük oyun endüstrisinin doğuşu iki binli yıllar, oyun sektörünün dev bir eğlence endüstrisi haline geldiği dönemdi. Grafikler daha gerçekçi hale geldi, hikayeler derinleşti ve oyunlar birer sanat eseri olarak kabul edilmeye başlandı. Bu dönemde The Sims iki bin, World of Warcraft iki bin dört ve Grand Theft Auto San Andreas iki bin dört gibi oyunlar piyasayı domine etti. Online oyun platformları ve dijital dağıtım yöntemleri yaygınlaşmaya başladı. Steam iki bin üç yılında piyasaya sürüldü ve oyunların dijital olarak satın alınmasının önünü açtı. Ayrıca e-sporlar bu dönemde yükselişe geçti ve oyunların rekabetçi bir spor dalı olabileceği anlaşıldı. iki bin on ve sonrası, mobil oyunlar ve V R teknolojisi. iki bin onlu yıllar, mobil oyunların ve sanal gerçeklik, V R teknolojilerinin oyun dünyasında önemli bir yer edindiği yıllardır. Akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla Angry Birds, Candy Crush ve Clash of Clans gibi oyunlar milyonlarca kullanıcıya ulaştı. Ayrıca V R gözlükleri sayesinde oyun deneyimi tamamen farklı bir boyut kazandı. Günümüzde ise oyun sektörü milyarlarca dolarlık bir endüstri haline geldi. Fortnite, Minecraft ve The Legend of Zelda Breath of the Wild gibi oyunlar bu devasa sektörün farklı alanlarını temsil ediyor. Sonuç olarak, bilgisayar oyunlarının tarihi, insan yaratıcılığının ve teknolojik ilerlemenin bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. İlk basit oyunlardan bugünkü devasa, hikaye odaklı ve görsel şölen sunan oyunlara kadar oyun sektörü büyük bir yol kat etti. Bu yolculuk, oyunların sadece bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda bir sanat, bir spor ve bir kültür haline geldiğini gösteriyor.